Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün köy inceleme günündeyiz ve bu köy inceleme gününde çok güzel haberlerim var arkadaşlar sizlere. Biliyorsunuz ki clash tuber nokta com web sitemiz, web sitemiz yenilendi. Şu an ana ekranda görüyorsunuz, videosunda kaydını telefondan alıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında clash tuber nokta com sitenin linki var arkadaşlar. Site aktif bir şekilde çalışıyor. Bu site arkadaşlar diğer siteden daha güzel. Çünkü artık bu sitede sizler de kendi köy düzenlerinizi paylaşabileceksiniz. Şu an siteyi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hem Clash of Clans hilesi var. Brawl Stars hileleri aktif bir şekilde çalışıyor. Hemen de aşağıda arkadaşlar Clash of Clans bölümünden istediğiniz köy binası seviyesine ulaşabilirsiniz. İster şuradaki üç noktayı tıklayıp isterse sol üstteki üç noktadan istediğiniz köy binası seviyesine ulaşıp istediğiniz köy seviyesinden arkadaşlar e, düzenleri kopyalayabiliyorsunuz ve aynı zamanda sizler de arkadaşlar kendi düzenlerinizi de paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, kendi düzenlerinizi paylaşabiliyorsunuz. Bu videonun şerefine web, web sitemizin açılışına özel arkadaşlar sitemizde en çok köy düzeni paylaşan arkadaşımıza altın bilet alacağım önümüzdeki sezon. Zaten şu an görüyorsunuz arkadaşlar, altın biletin e, sezonun bitmesinin üç gün on altı saat var. Yani yeni sezon başladığı gibi dört beş gün süreniz var arkadaşlar. dört beş gün içerisinde en çok köy düzeni paylaşan, yani istediğiniz köy binası seviyesi olur. İster altı paylaşın, ister köy binası yedi, ister köy binası sekiz, köy binası dokuz, köy binası on, on bir, on iki, on üç. Fark etmez, istediğiniz belediyeden paylaşabilirsiniz. En çok paylaşan arkadaşımıza altın bilet vereceğim. E abi köy binası nasıl paylaşacağız diyecek olursanız hemen sol üstte arkadaşlar kayıt ol var. Buradan girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar web siteme, tamamen ücretsiz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra giriş kısmı var. Ben hızlı bir şekilde giriş yapayım. Beni hatırla yaparaktan hızlı giriş de yapabilirsiniz. Direkt kendi bilgilerimden giriş yapıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde girişimi tamamladım. Şurada sol üstte arkadaşlar yazı ekle olacak. Eğer sizde çıkmıyorsa benim onaylamam gerekiyor arkadaşlar size. Ben zaten kendimi onayladığım için yazı ekle çıkıyor. Zaten anlık onayla, onu, onu, anlık bir şekilde onaylayacağım sizlere. Yazı ekle diyorsunuz arkadaşlar. Makale diyorsunuz. Buradan köy binası seviyesinin başlığını, ben köy binası on üç paylaşacağım hazır çıkmışken. Köy binası on üç başlığını giriyorsunuz. Aşağıya arkadaşlar paylaşacağınız, paylaşacağınız köy düzeni linki. Abi ben o linki nereden bulabilirim? Hemen burada giriyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz köy düzeni olabilir, fark etmez. Mesela ben bunu paylaşmak istiyorum. Kopyala diyorum arkadaşlar bağlantıyı. Hemen panoya kopyalandı diyor arkadaşlar zaten. Şuraya uzun tıklarsanız bağlantı kısmına arkadaşlar, U R L kısmına arkadaşlar paylaş deyin. Kaydet deyin. Bu kadar. Görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde e, resmi de arkadaşlar şuraya ekle diyelim. Şimdi ben hangi resmi eklemek istiyorum? Zaten önceden eklediğim için görüyorsunuz burada. Sizler şuraya göz at diyorsunuz arkadaşlar, dosyalara göz at. Oraya tıklayın. Zaten direkt arkadaşlar screenshot aldığınız kısma gelecektir. iki megabayttan düşük fotoğraflar olmak zorunda. Eğer iki megabayttan yüksekse gidip arkadaşlar Google'a fotoğraf megabayt düşü-, düşürme diye yazarsanız direkt ilk siteden fotoğrafınızın megabaytını sekiz yüz altmış beş kilobayta kadar da düşürebilirsiniz benim gibi. Görüyorsunuz. Tıklayın arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şuradan Hop işleniyor diyor. Gelsin bakalım. Hızlı bir şekilde geldi. Zaten ben yüklemiştim. Niye ikinci kez yükledim de sıkıntı olmaz. İkisi de aynı fotoğraf. Bir tanesini silelim isterseniz. Şöyle Dur, inemedim. Heh, sil diyelim. Heh, şunu kaydet, resmi seç diyorum abi. Direkt resim geliyor ve şunu direkt aşağıdan arkadaşlar kategori kısmına da e, Clash of Clans'a seçin. Fark etmez. Köy binası on üç deyin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gönderin diyorsunuz ve bunu ben onayladığım gibi arkadaşlar direkt ana sayfanızda gözükebilir. Mesela size bir örnek göstereceğim arkadaşlar. Şöyle mesela Arda kardeşimiz, Arda Mustafa Söğüt mesela Arda kardeşimiz bir köy binası sonuç o da paylaşmış. Yani istediğiniz seviyede köy binası paylaşabilirsiniz. Size gösterdim. Direkt kullanıcı kaydı yapın ve yazı ekle kısmına direkt başlık ekleyin arkadaşlar. Makaleden yapacaksınız, unutmayın. Başlığınızı ekleyin. İsterseniz köy binası sekiz, dokuz, on, on bir fark etmez. En çok köy binası paylaşana altın bilet alacağım önümüzdeki sezon arkadaşlar. Ben olsam sağdan soldan düzen toplar direkt yapıştırıp gönderirdim arkadaşlar. Bedava zaten. En çok köy binası paylaşan arkadaşlar. Aynı olmasın lütfen. Yani yüz tane köy binası on olmasın. Yani değişik değişik olsun ki arkadaşlar önceliğim onlar olacaktır. Yani kaç tane köy binası altı paylaşmış, kaç tane köy binası yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç paylaşmış. Onları da göz önünde bulunduracağım arkadaşlar. Ve bunu videoda önümüzdeki beş gün içerisinde videoda açıklayacağız zaten. Hadi bakalım köy incelemesine geçelim. En son köy inceleme videosuna geliyorum. Şuradan yorumları alıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. Oha kaç yorum gelmiş lan. Hemen hızlı bir şekilde, oha yarısı spammış. Hızlı bir şekilde Mehmet Ali Bahçıvan. Oo kral, hızlı bir şekilde kopyala diyelim, inceleyelim bro. Bakalım köy düzeninde eğer kötüyse seni önereceğim clash tuber nokta com'a. Oradan istediğin köy düzenini alabilirsin. Tamam, düzenin fena değilmiş. Bak istersen bu düzeni bile paylaşabilirsin brocan. Direkt bunun S S'ini al, git clash tuber nokta com'da paylaş. Düzenin güzel. Şimdi duvarların düşük, duvarlarını bir güzel şekilde hızlandırırsan, hızlı bir şekilde basarsan en az dokuz olması istiyorum. Bak en az dokuza kadar bas çünkü gözüme ilk çarpan o. Savunmaları bir köşeye bırak. Bak herolarına bile bakmadım. Çünkü gözüme ilk çarpan duvarların oldu. Duvarların çok düşük kalmış. Heroların en az yirmi yirmi beş olması gerekiyor. Bak en az. Ondan sonra zaten yavaş yavaş savunmanı gayet güzel bir şekilde yükseltiyorsun. Yükseltmişsin de başka da bir şey kalmamış. Ejder saldırısı yapıyorsun. on numara beş yıldız saldırı brocan. Başka da bir şey yok zaten. Hani köyün fena değil. Köyün güzel ama duvarlarını bir an önce hallet brocum. Hızlı bir şekilde ben yeni bir link diyorum. Hızlı bir şekilde yeni birini seçiyorum. Aha ben çıktım az önce orada. Kendi fotoğrafımı gördüm. Abi inceler misin? İnşallah köy etiketim budur diyeceğim de. E brocan köy etiketini niye koymuyorsun? Köy etiketini ben burada göremiyorum ki. Neyse yeni bir arkadaşımız diyelim. Köy etiketin, köy etiketin, köy etiketin. Aha da burada abi, bakarsan sevinirim ya. Tabi bakmaz mıyım ben ya? Tabi bakmaz mıyım? Kopyala diyorum şuradan hızlı bir şekilde. Hop diyorum. Yapıştır diyorum ve Mustafa Kral. Mustafa'cım. Bak köy binası kaçsın? Altısın. Düzenin kötü. Niye? Çünkü çok ayrı. Her şey birbirinden ayrı. Bak clash tuber nokta com'da güzel düzenler var. Cidden kötü düzeni arkadaşlar. Yani iyi olduğu, yani gidip siteye illa gitmesi için demiyorum. Gerçekten düzenin kötü. Düzeni bir öncelikle düzelt, tamam mı? Düzenin ee, Birazcık da aktif olsan, çünkü şu toplayıcıların haline bak, köyün saldırı yemiş, içinden geçmişler köyün. Bir aktiflik şart, şu duvarlarını en az altıncı seviyede tamamla. Ondan sonra savunmalarını hallettikten sonra köy binası yediye geç brocum ya. Bak toplayıcılarını da mutlaka bas. Bak birinci seviye duruyor. Bu birinci seviye toplayıcı senin hiçbir işine yaramaz. Bak benden sana tavsiye, köyünü daha çok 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 yolu var. Benden sana tavsiye, bak birazcık aktif ol. Çok çok güzel yerlere geleceksin. Alırım bir tavsiye. Tabii ki bak, tabii ki tabii ki tabii ki. Hadi gel, senin tavsiyeye de ihtiyacın varsa. Otuz sekiz seviye mi? yedinci seviye. Bak tavsiyem ne biliyor musun? Şuradaki ikinci seviye duvarlarını en az yedinci seviye yap. Şu altıları da yedi yap. Şu düşük savunmalarını iki bak. Bunları hemen yükseltmeni istiyorum. Çünkü çok düşük kalmış bak. Herhalde altıdan yediye yeni geçmişsin, evet. altıdan yediye yeni geçmişsin. Duvarlarını bir şekilde hallet. Düzenin fena bak değil. Güzel güzel. Düzenin güzel. Bak bunu clash tuber nokta com'da istiyorum bu düzeni. Bekliyorum senden. Bu düzeni paylaş. Direkt belki altın bilet kazanırsın bizden. Düzenin fena değil. Şuradaki birinci seviye, ikinci seviye okçu kulelerin falan var. Onları hava savunmanı yükselt. Bak havan topunla gelmiş yeni. Onları bas aradan, gayet güzel okçu barbar saldırısı yapıyorsun. Güzel ganimet kasarsan ligin de ideal bak. İdeal ama aktif değilsen. Aktif olursan çok güzel olur senin için. Biraz aktiflik şart brocum diyebilirim. Hızlı bir şekilde şuradan diğer arkadaşımıza geçelim arkadaşlar. Abi inceler misin? Tabii ki incelerim. Allah neye bastım bilmiyorum. Neye bastım bilmiyorum. Şuradan start diyeyim, tekrardan yorumları alayım. Bir dakika. Yorumları alayım. Gitti abicim ya. Kusura bakma brocum. Vallahi gitti ya. Cık, üzüldüm. Neyse. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Kısmet değilmiş. Görüyor musun? Hemen alalım tekrar şöyle. Abi hashtag koymasanız daha iyi olur. Hashtag koyunca altı çizgili oluyor ve direkt başka yanlışlıkla tıklasak bile başka yerleri yönlendirebiliyor brocum. Hızlı bir şekilde ziyaret et diyelim. Oo güzel, köy binası on. Yeni geçildi herhalde çünkü birinci seviye duvarlar var. Aynen, hayırlı uğurlu olsun güzel kardeşim köy binası on. Tasarımın gayet güzel, tasarımını çok çok beğendim. Cidden beğendim, tasarımın hoş, gayet de güzel ama kupa kasmaya yönelik. Yani ligin de birazcık yüksek aslında ama e, benden sana tavsiye birazcık daha e, tasarımını değiştirip güzel bir şey yapabilirsin. Çünkü tüm depoların dışarıda bro, gerek yok yani depo şu an en ihtiyacın olan şey ganimet ve ganimetlerini de bir güzel şekilde e, savunmalarını yükselt. Şuradan kralını yirmi ikinci seviye, okçu kraliçeni yirmi iki seviye yapıyorsun, çok güzel, helal olsun lan, aynı anda basmanı çok sevindim. Buradan şu birinci seviyelerini en az eşitle bak, en kötü şunları eşitle, hani hızını alıp onları da geçmesin, eşitle şuradaki düşük seviye savunmalarını. Ondan sonra zaten e, yoluna bakarsan bir tane hava savunması basıyorsun, aradan çıkarıyorsun, gayet güzel. Bu da hoşuma gitti çünkü sa-, hava savunmalarını aynı anda basarsan sıkıntı olur senin için. Başka da bir şey yapmana gerek yok. E, vurucu real gayet güzel bir köyün var. Benden sana tavsiye İbrahim Halil. Güzel. Hadi bakalım. Şuradan <laughs> Kürt Pro, hadi bakalım. Seni de gel alalım ya brocum.
İsmin hoşuma gitti. Aa dur. Şöyle yapalım. Aba arkadaşlar etiketi yanlış. Arkadaşımızın etiketini yanlış. Brocum etiketini ben mi yanlış aldım? Yok. Nokta koymuşsun bir de sonuna. Yani etiketin, evet gerçekten yanlış etiket. Dur, dur. Girdim tekrar. Yok. Ee, brocum tekrar yaz. Bekliyorum seni. Seni inceleyeceğim ben tekrardan. Fatih. Adam direkt etiket atmış lan, helal. Fatih gel bakalım. Efsane Türk. Oo güzel köy. Köy gayet güzel. Ben beğendim. Helal lan, yirmi altıncı seviye. Bu da yirmi beşinci seviye. Aynı anda basıyorsun. Artık toplayıcıların falan fullendiği için artık şunları, altın madenlerini toplayamıyorsun. Anlıyorum seni. Hani birazcık daha kitaplara mitaplara yüklenirsen en az otuz olsun. Bak benden sana tavsiye, en az otuz olsun ve bu köy düzenini de istiyorum clash tuber nokta com'da. clash tuber nokta com'a gelip e, düzenini mutlaka bekliyorum sistemde. Çok hoşuma gitti çünkü düzenin gayet de iyi bir düzene benziyor. Çünkü bayağı da hani ilk sayılarına erişmek olsun vesaire, şu yandan girmek olsun. Tabii şu an kral kraliçe ayakta olmadığı için biraz köy savunması durumda ama olsun, sıkıntı değil. Şu an ganimete ihtiyacın yok. Şu an herolarını yükseltmektesin. on numara, artık yavaş yavaş köy binası on yolunda seni destekliyorum. Helal olsun lan, güzel basmışsın, güzel kasmışsın. Sevdim seni. Hemen hızlı bir şekilde şuradan diğer köyümüze geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Mehmet Sarı. Tabii ki incelerim. Şöyle kopyala diyelim Mehmet. Gel bakalım. Ama Mehmet yanlış mı yazmışsın etiketini? Yo, doğru kopyaladım. Mehmet. Bu mu köyün? Bu köy daha kurulmadı bile. Mehmet. Yani şöyle bir tek silelim. Yok Mehmet yanlış yazmışsın etiketini. Kontrol et brocum. Etiketini kontrol et. Hızlı bir şekilde şuradan bir tane daha var. Gel bakalım, kopyala. Köy binası sekizi geçeli oldu diyor. Yeni geçtik ama şu an e, on gün diyorsun. Şu an fullemişsin. Helal lan. Fullemişsin neredeyse köyü. Duvarların çok hoşuma gitti. Tasarım da güzel. on numara. Sevdim ya. Oyunculuğunu sevdim senin. Bir de okçu barbarla kasıyorsun herhalde. Ligin de düşük olduğuna göre. Güzel. Sevdim. Gayet güzel bir köyün var brocum. Ee, başarılarını devam diliyorum. Artık yani fulllemişsin köyü. Yavaştan artık köy binası dokuza geçebilirsin. İzin var. Veriyorum iznini. Hadi bakalım ama bu tasarımını kopyaladıktan sonra clash tuber nokta com'a geç mutlaka. Çünkü tasarımını güzel. Beğendim. Tasarımını hoşuma gitti. Hani eve geri dönelim ve bir tane daha köyümüzü inceleyelim arkadaşlar. Bakalım bak. Hızlı bir şekilde bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Muhammed. Azerbaycanlı bir arkadaşımız. Hızlı bir şekilde gel bakalım. Azerbaycan'a selamlar, sevgiler. Ama ismini niye Rusça yazmışsın be? Yapma be. Ya ben şahsen okuyamıyorum. Ako. Herhalde Ako. Şimdi köy binası onsun. Tamam. Duvarların fena, tasarım kötü. Bak niye tasarım kötü? Çünkü yeni geçmişsin köy binasına. E, onu ama şu duvarların bir fulle, ondan sonra şu düşük kalan köy binası ondan kalma, e, dokuzdan kalma onuncu seviye duvarlarını bir aradan çıkar brocum. Yani çünkü yarı yarıya gitmişsin. Savunmaların fena değil. Okçu kraliçen e, gayet güzel. Birazcık da aktif olursan çok çok güzel olacak. Ben başka tavsiye istemiyorum. Tasarımını köy binası e, on bölümden clash tuber nokta com'dan bulabilirsin. Benden sana tavsiye. Başka da bir şey yok. Köyün gayet güzel arkadaşlar.
Ee, bir sonraki bölümde yine otuz dakikalık bir köy incelemesi çekeceğim arkadaşlar. Sizler de köylerinizi inceletirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmında çok güzel bir şekilde paylaşırsanız köy etiketlerinizi ben de alıp paylaşır, incelerim arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.